Değerli Hazirun, Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ali Erbaş Hocamız ve muhterem eşleri, günümüzde yoğun programlarında bizlere de yer ayırıp şereflendirdikleri için saygı ve hürmetlerimizi sunuyoruz. Hoş geldiniz diyoruz.
Hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim ile bizlere hidayet kapılarını açan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Sünnet-i seniyye ile Kur'an-ı Kerim'i yaşanan bir hayata dönüştüren Hatemül Enbiya Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz'e selam olsun. Aziz kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim insanları karanlıklardan aydınlığa çıkaran bir hidayet rehberi ve bir hakikat menbaıdır. Kur'an-ı Kerim en güzel ahlakı öğretir. Aşırılıktan, azgınlıktan, her türlü kötülükten, münkerden, yanlıştan sakındıran bir kitaptır Kur'an-ı Kerim. Onun için ona hayat kitabı diyoruz, hayat rehberi diyoruz. Kur'an-ı Kerim insanı ve inanan toplulukları yücelten bir kitaptır. Herkes Kur'an-ı Kerim'den Kur'an'a hizmet ettiği kadar istifade eder. Ona değer verenin kıymeti verdiği değere göre artacaktır. Kur'an'a yapılan hizmet asla karşılıksız kalmayacaktır. Eğer biz kitabımıza karşı sorumluluklarımızı hakkıyla ifa edebilirsek, o da bize dünyada izzet, itibar ve kudret kazandıracak ve ahirette de bizi bahtiyar olanlardan kılacaktır. Kur'an-ı Kerim'i ezberlemek, yani hafızlık, Allah tarafından bir insana verilebilecek en büyük nimet ve en büyük payedir. Ne mutlu sizlere, ne mutlu hafız olanlara. Ümmetin en şereflileri hafızlardır. Hafızlar nasıl Kur'an'ı korurlarsa, Kur'an da onları korur. Samimi duygularla Çocuklarının hafız olması için sabırla emek veren anne babalarını tebrik ediyorum. Rızayı Bari için görev bilinciyle çalışmalarını sürdüren hocalarımıza teşekkür ediyorum. Maddi ve manevi olarak Kur'an kurslarımıza yardımlarını esirgemeyen, emek ve gönül veren herkese şükranlarımı sunuyor. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.
Sizin daha görevin yarısı. Balıkesir var, Denizli var. Balıkesir'de iki program, Denizli'de bir program var. Ha bir gece. İyi yarın da, ama zaten öğleden sonra ancak iki program. Yok lan yarın yapar de Balıkesir. Pazartesi günü. Programlar geldi mi sana?
Tekirdağ'da bulunan İslam e, eserlerinin fotoğraflarından oluşan bir sergi e, salonunu inşallah birlikte açmış olacağız.
İlk, ilk dönem Osmanlı eserlerinden Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin restore ettiği bir eser. Çok harika bir yer. Görülmesi
Sözlerime başlarken hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim en güzel ahlaka davet eder. Kalbi, aklı imar eden, insanı en doğru yola ileten, hakkı hakikati, ilmi irfanı, edebi, hikmeti, adaleti, sevgiyi, saygıyı, merhameti, ahde vefayı, iyi kul olmayı, iyi baba olmayı, iyi ana olmayı, iyi aile olmayı, iyi eş olmayı, iyi evlat olmayı, iyi kardeş olmayı, iyi dost olmayı, insanı insan yapan tüm değerleri öğretir Kur'an-ı Kerim. Değerli kardeşlerim, hafız kardeşlerim, büyük bir azim, kararlılık ve sabırla Kur'an-ı Kerim'in eşsiz nazmını ezberleyerek Rabbimizin en büyük nimeti olan hafızlık payesini elde ettiniz elhamdülillah. Sizleri gönülden tebrik ediyorum. Hafızlık büyük bir nimettir.
Her nimetin şükrü kendi cinsinden eda edilir. Hafızlığın şükrü onu unutmamak, hayatı onunla güzelleştirmek ve başka bir hafızın da yetişmesini sağlamaktır. Maddi ve manevi olarak Kur'an kurslarımıza yardımlarını esirgemeyen, emek ve gönül veren herkese şükranlarımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Hak merasimimizi hayırlı eylesin, hayırlara vesile eylesin. Geçmişlerimizin ruhları şad olsun inşallah. Allah hepinizden razı olsun.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. İlahel alemin. Bizlere dünya ve ahirette iyilikler ve güzellikler nasip eyle.
Evet efendim.